Hala adayları belli olmayan yirmi sekiz Şubat İttifakı şimdi de Mansur Yavaş telaşı yaşıyor. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ Yavaş'ın adını ortaya attı, ortalık bir anda karıştı. Mansur Yavaş bugün Akşener ve Kılıçdaroğlu'yla bir araya geldi. Bu arada Yavaş'a üstü kapalı bir destek de Selahattin Demirtaş'tan geldi.
Hangi siyasi partiden olursa olsun e, oy alabilecek kişinin Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş olduğu.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın Mansur Yavaş çıkışı yirmi sekiz Şubat ittifakını panikletti. Mansur Yavaş apar topar İYİ Parti Genel Merkezi'ne gitti. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'le bir araya geldi. İkili görüşme sonrası kameralar karşısına birlikte çıktı.
Çok teşekkür ediyorum bu nezaketi için.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş adaylık iddialarını reddetti. Açıklamaların kendi rızası dışında yapıldığını söyledi.
Kendimi kamu görevlisi olarak görüyorum. Bu şekilde de devam edeceğim. Açıklamalar benim rızamın dışında, bilgim dışında, ben de görevimin başındayım. Bu kadar basit.
Teşekkür ederim.
İttifakta adaylık belirsizliği sürerken terör hükümlüsü H D P'li Selahattin Demirtaş'tan da Mansur Yavaş'ın adaylığına yeşil ışık geldi. Demirtaş ismin önemli olmadığını, kazanabilecek bir adayı destekleyeceklerini söyledi.
Bazen böyle siyasi e, muarızların e, bu tür konuşmalarına da şahit oluyoruz ama o çizgimi de hiç bozmadım. Hiçbir zaman cevap vermeyeceğim. Çünkü ben siyasetin içinde bir insan değilim.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Yavaş'ın ikinci durağı C H P Genel Merkezi oldu. Yavaş, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla da bir araya geldi.